Selamun aleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine altını çizelim. Önce sağlık, sonra huzur, sonra da bereket nasip etsin inşallah diyeyim. Bugünkü videoyu da açayım. Şükür Rabbime bugün çatlak patlak yok. Bugün evde herhangi böyle bir, nasıl diyeyim sana, vukuat yok. Şükür olsun Rabbime dedim ya. Yani bugün stabil. Bugün şu ana kadar güzel stabil gidiyoruz. Sadece Rabbim yine bereket versin de böyle hayırlı yağmurlar nasip etsin. Sabahleyin bir kalktım, oğlan pantolonuyla üstünü sivitini soruyor. Bana dün dediydi ki, büyük oğlan. Dediydi ki anne dedi, bunları dedi yıkayıver bana dedi. Ben de onları yıkadım, dışarıya taktım. Dün tabii evde böyle bir suyla oynayınca, bu şen gider borusu falan tıkanınca ben onu hep unuttum. Akşam da oradan koptuk geldik eve, yemeği çay içtik, hop yattık. Kalmış mı kıyafetler sağ dışarıda? Bir de yağmur güzel, onları hazır kuruyan şeyleri bir tane ıslatmış mı? Oğlan bugün sabah soruyor, anne pantolon diye kurudu mu diye. Ha kurudu dedim ben, tabii yağmurdan haberim yok. Camla pimapen ya, içeri hava girmiyor. Sen bir çıktıysam dışarı komple yine enine boyuna, yok enine boyuna deyip yalan söylemeyeceğim. Şu diz kısımlarını ıslatmış böyle havada kalan kısımlarını. Sen sabah onları ütüyle onları kurutmaya çalıştım. Neyse biraz kurudu falan ediyoruz derken bir vukuatımız bu bugün yani. Başka çok şükür Allah'ıma bir şey yok. Hazır kurumuş çamaşırı ıslattık yağmurdan. Neyse. Bir de baktım böyle hava şimdi bugün puslu ya. Ay ne yapsam ne yapsam evde. Şu kadar evde ne yapabilirsin? Ay <laughs> şey, horon tepecek halim yok ya. Dedim ki bugün kanalda dedim şöyle güzel bir tatlı tarifi yapayım dedim. Ama sana bir şey söyleyeyim. Etçük malzemeli. Yani öyle çok malzemesi yok. Çok var etçük malzemesi ama sonuçta havayla da yapmıyoruz tatlıyı. Oksijenden yapacak halimiz yok. Az bir şey malzemesi var. Güzel bir tatlı yapacağız. Bak neler neler var. Şimdi sana da göstereceğim. Süt, şeker, un, tereyağı çok açık bir kaşık. Bir de neydi? Vanilya, yumurta. Bir de koku. Başka hiçbir şey yok. Bir de borcam kap lazım onu koymaya içine. O kadar, başka bir şey yok. Şimdi sana şöyle güzel bir tatlı tarifi vereceğim. Emme hangi tencerede yapacağım biliyor musun? Ablamın bak bak paşam geldi. Annesini <laughs> nasıl selam veriyor. Gel seni yerim, seni yerim, bitiririm. Paşamın da karnı acıkmıştı, bu tencereyi biliyorum. Ablam aldıydı bana. Şimdi bunda yapacağım onu.
Ama hepsini bitiremedim.
Bitiremedin mi?
Çok bu kadar zaten.
Çok mu doldurmuşum? <laughs> Anne balısı. Neyse bunu yıkayacağım. Şimdi bunda yapacağım onu. Oğlana bak anne ısıtı de çok koymuşum diye. Neyse hadi başlayalım. Bak hakikaten bak çok azıcık bir malzemeyle mükemmel.
Bu kabakları ne yapacağız? Süs diye mi duruyor bunlar burada?
Doğru oğlum, onu da kesip yapmam lazım. Bak oğlan haklı. Köyden getirdiğim kabakları hala doğru şey yapmadım. Soymadım. Bak göstereyim sana.
Tatlıya geçecektik, kabağa geçtik.
Orası dikenli ama.
Bak ha, burası dikenli bak, bu sap kısmında şeyler oluyor. Dikenler oluyor. Bak ta hala bunu keseceğim ben. Ama bunu da tatlısını yapacağız bir gün, dur senle. Önce şu sadece süte acımayacağın 1 litre süt var. Süte acımayacağım. Bundan şimdi tatlı yapmaya başladım. Ama önce şu tencere bir yıkayayım da geleyim.
O tatlı sütü bunları içeceğiz zaten.
Evet. <laughs> Hadi yapalım. Telefonu sabit tutmaya çalışıyorum. Elim titriyor bugün gene, neyse. 1 litre süt. Az önce reklamını zaten yaptım. 1 su bardağı un, 1 su bardağı şeker. Tereyağı gördüğün gibi azıcık bir şey. Bir çorba kaşığı. Şunun tadından memnun değilim. Bu birazcık böyle tadını az veriyor. Kokusu, tadı gerçi değil de kokusunu az veriyor. O yüzden 2 tane koyacağım ben. Bundan şimdi muhallebi yapacağız. Sosuna ayrı malzeme lazım. Ama inan ki o da çok azıcık bir malzeme. Ay çok titredi, dur. Çok azıcık bir malzeme. Hemen şunu ocağın başına geçelim. Telefonu tripoda takayım çünkü elim çok titremeye başladı farkındaysan. Zelzele oluyor sanma, yok. Telefon elimde titriyor. Hadi bakalım bacılarım, başlayalım. Daha ocağın altını yakmadım. Ocağın altı daha şey. Bu da makarna şeyle durmuyor yani. Onu da yıkadım. Güzelce. Önce 1 litre sütümü şöyle. Ama seni ben bekleyemem. Şöyle sıkmam lazım. Şöyle boşaltalım içine. Tam 1 litre, tamam mı? Şeysi için. Neydi kız adı, muhallebisi için. Şeker bir su bardağı gördüğün gibi. Bir su bardağı da un. Sonra vanilyasını da sonra koyalım, dur. Vanilyasını da en son ekleriz. Şimdi şöyle bunları birazcık böyle şey yapayım. Ay dur, bunu boş ver. Bundan yapmayacağım. Ablamdan yine fırça yemek istemiyor. Şundan yapalım. İyice böyle döndürelim. Plastiği de yok bunun, biliyor musun? Metali var şimdi. Şu tahtayla yapalım. Bunu iyice böyle karıştıracağım birbirine. Hani böyle top top olmasın diye. Şöyle bir döndüreyim. Bunlar bir erisinler. Kız erisene. İlle benden şey mi istiyorsun? Ne diyorlar kız bunun adına? İşte neyse, ondan mı istiyorsun? Anladın sen bunu neyle karıştırdın. Adı aklıma gelmedi şimdi. Ah bu B12, ah bu B12. Ben bunu böyle şimdi şöyle şöyle ufaklayayım. Bunun bak bir tane de silikonunu almam lazım. Heh. Şöyle döndüreyim iyice. Ondan sonra altını yakacağım. Ama tabii önce bir şey yapmam lazım. Eritmem lazım. Eriteyim, ondan sonra altını yakalım, pişirmeye başlayalım. Vallahi eritebildiğim kadar erittim. Şimdi altını da yaktım ama çok böyle harlı şey yapmadım. Normal orta ateşte bunu şimdi böyle muhallebi kıvamına getireceğim. Bu birazcık şöyle iyice muhallebi kıvamına gelsin. Ondan sonra vanilyasıyla tereyağını ekleyeceğim. Kız malzemesi inan ki çok azıcık bir şey. Aa, ama var ya görüntüsü muhteşem oluyor. Eminim tadı da öyledir. Zaten ben sana bir şey diyeyim mi? Böyle şerbetli tatlıları sevmem ben. Varsa yoksa sütlü tatlı inan ki. Bunu şimdi ben böyle döndüre döndüre keyfini ala ala muhallebi kıvamına getireyim. Ondan sonra devam edelim. Sen beni bekle, biraz uzun sürecek gibi. Tamam, muhallebimiz oldu. Bak kıvamı da güzel oldu. Şöyle göstereyim sana. Elimden görebiliyor musun? Gerçi dur, gölgeye geldi.
Gayet de güzel oldu. Şimdi bunun içine tereyağımı koyacağım. Altını hala kısmadım yalnız. Aman kapatmadım. En kısık ateşe aldım. Bunu da eritelim şimdi içinde. Cıvık gibi gelebilir sana şeyse ama yok, cıvık değil. Kadının şeysi de böyleydi yani. Muhallebisi de böyleydi. Şimdi içine artık altını kapatayım mı kız? Yoktur, kapatmayayım az daha. 2 tane de vanilya atacağım. Dedim ya bunun tadından memnun değilim diye. 2 tane vanilya atacağım. Vanilyayı da seviyor. Şöyle baskın oluyor kokusu. Ama bu anca 2 tane de performansını gösterebiliyor. Şöyle döndüreyim iyice tekrar. Hepsini yedireyim. Tereyağım da erisin. Ondan sonra borcamı her zamanki usul. Önce altını ıslayacağız. Sonra içine bunu yayacağız. Ondan sonra da çikolata sosunu hazırlayacağız. Artık altını kapatayım ben bunun. Şöyle iyice hepsi birbirine bulansın. Hepsi birbirine şöyle bir bayramlaşsınlar. Hadi bakalım. Tamam, şimdi bunu borcama dökeceğiz. Şimdi bacılarım, muhallebim dediğim gibi tamam. Şimdi kız borcamı ıslatmadık ya. Dur borcamı ıslatayım. Ondan sonra tatlı olmadı diye dövünürdük burada. Borcamı ıslatman lazım ki hemen böyle altından çıkabilsin. Tamam, borcamımı ıslattım. O kadının borcamı kareydi. Tabii yine bizim mecradan buldum onu da YouTube'dan. Ama benim kare yok şimdi, ne yapayım, yok. Buna koyuvereceğim. Şöyle dökelim buna bunu. Aa bak buna da tam geldi. Hı. Aksana kız. Dur şey alayım da geleyim. Dur spatula vardı şurada, onu alayım geleyim bir dakika. İşte malzemeni hazırlasan baştan. Ah Yıldız, ah Leyla. Senden artık işim yok. Sen şurada dur. Şurasını çevir, bir daha taraflara şey yapmayalım değil mi? Hı. Şöyle iyicene koyayım buraya bunu. Üstüne şöyle düzlüğü vereceğim. Biraz sallayacağım tabii borcamı. Hı. Sen görebiliyor musun kız? Hah, görüyorsun. Şöyle yapalım. Şimdi bu birazcık böyle beklesin burada. İlk sıcağını alsın, kenara itelim. Şimdi bunun hatta üstü biraz şöyle perdelensin, perde tutsun. Biz de bir taraftan şey yapalım, sosunu yapalım. Şimdi bacılarım, sosu içinde ne lazım? Bir kahve fincanı şekerden şöyle bir parmak eksik şeker. 2 kahve fincanı süt. Bunları da hep artık bulaşığı çıkardım. Yapacak bir şey yok. Yıkayıveririm. 2 çorba kaşığı kakao, bir tane de yumurtanın sarısı. Bunların hepsini çırpacağız. Kıvam aldığı zaman tatlının üstüne döküvereceğiz. Bak tatlı da burada. Gördün mü? Üstü perdelendi. Hem birazcık soğumuş oldu. Malzemelerin hepsini karıştırdım birbirine. Şu ablamın yine verdiği küçük minik şey vardı ya, yavru kepçe. Onunla şimdi bunları ocağa koymadan önce yine hepsini karıştıracağım bu şekilde. Sonra ocağa alacağım. Kıvam aldıktan sonra, piştikten sonra da dediğim gibi tatlının üstüne boca edeceğiz. Ama gerçekten çok güzel bir tatlı olacak. Hem hafif, hatta şeylerde o bayanın böyle yorumlarında şey yazmışlar. Hani diyetteymiş kadın.
İşte tatlı krizlerim için çok hafif bir tatlı oldu diye. Hakikaten hafif kız. Yani içinde ne var böyle? Bir tek şey var işte, o bir su bardağı un var. Hani böyle kilo yapacak. Bir tatlı kaşığı aman bir çorba kaşığı tereyağından ne oluverecek değil mi? Neyse hadi bunu da ocağa alayım ben. Bu da kıvam alsın, sonra tatlının üstüne dökelim. Sosumu da şöyle en küçük şeye aldım. Ocağa aldım. Burada pişireceğim bunu da. Bu da gayet güzel kıvam alacak. Şimdi yumurtanın sarısı var ya, o bunu zaten kıvam aldıracak. Ama tabii önceden karıştırıyorsun ki içine girip de pişmesin. Kakaolu yumurta <laughs> yesin sonra. Böyle böyle yavaş yavaş ben bunu da kıvamını aldırayım. Ama baksana, bak görüyor musun? Güzelliğine. Hadi bakalım bu da pişsin, ondan sonra tatlının üstüne artık verip buluşturalım ikisini. Sana bir şey itiraf edeyim mi? İnan ki ben bundan sonra çikolata sos almam. Kız böyle güzel bir sos yok. Bakar mısın şunun güzelliğine? Bu da kıvam alacakmış. Öyle dedi kadın. İlk başta biraz dedi böyle şey olabilir. Cıvık gibi olabilir ama sonradan kıvam alıyor dedi. Bakar mısın? Ne bir perdelenme, ne bir şey, ne bir topaklanma kız. Şuna bak. Tencerenin kenarına da dökmüşüm. Neyse bunun da işi artık tamam. Artık bunu tatlıyla buluşturma zamanı geldi. Bak şöyle göstereyim sana. Kız ne güzel oldu. Ben bu şeyi dur değişik koymuşum. Şöyle şuraya getireyim seni. Heh, biraz daha yakın oldu şimdi. Bak dediğim gibi çikolata sos gerçekten harika oldu bak. Şimdi bunu dediğim gibi bunun üzerine boca edeceğiz ama bu biraz bak perdelendi. Biraz soğudu. Bu tabii dolapta şöyle sen eğer bekletmek istersen, yani vaktin varsa 4 saat falan beklerse daha güzel sonuç veriyormuş. Ama ben yo yemek yeme çay içme falan faslı derken bu o saati bulur zaten. Şimdi bak bunu ay biraz daha soğunu çıkartalım dur. Aman sıcağını çıkartalım. Biraz böyle ben bunu çırpalayayım. Çünkü bakarsın buna zarar verir, biliyor musun? Gerçi zarar vermez de birazcık daha ben bunu sıcağını çıkartayım geleyim. Artık bu tamam. İlk sıcağı çıktı. Hadi bakalım. İkisini buluşturalım şöyle. Görebiliyor musun? Görüyorsun ama çok gölge geliyor ya. Şu taraftan mı koysam ne yapsam dur. Allah Allah. Şuradan doğru yaparsan. Ah tamam. Şöyle her tarafına. Rengin ahengine uyumuna bakar mısın? Oh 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 oh. Sen karşının içinden çık. Heh. Bardakla da selamlaştılar. Ay görüntüye bak. Eridim eridim. Dur. Şunun dibini iyice sıyıralım. Ziyankarlık yapma Yıldız. İyice sıyır. Dibine su koyup çalkalayıp üstüne döküyormuşum. Dur şimdi bu tarafa geçtim. Şöyle birazcık şöyle onu heh, böyle yayalım. Dön bakayım, dön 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 dön. İşte bu. Bak şimdi şöyle sana şeyini göstereyim.
Gördün mü katlarını? Zaten iki kat var. Neyini göreceksin? Ay tamam. Bu şimdi soğuyacak. Şöyle biraz daha yakına göstereyim. Dur sen burada. Senin işin bitti. Baksana. Buradan hani bataklık gibi görünüyor ama yok. Enfes bir tatlı olacak bu. Soğutacağım şimdi ben bunu. Hemen dolaba dayanacağım. Zaten ilk sıcaklığı falan da geçti ikisinin de. Dolapta bekleteceğim. Ondan sonra tık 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 dilimleyeceğim. Sonra üzerine bakkalda varsa, evde yok Hindistan cevizi. Bakkalda Hindistan cevizi varsa şöyle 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 koyuvereceğim. Yoksa da artık yapacak bir şey yok. Bak. Ay çok güzel oldu. Hadi dolaba koyalım bunu. Şimdi bacılarım bayağı bir bekledi tatlım dolapta. Yaklaşık 3 saat falan bekledi. Sen biraz daha bekletebilirsen beklet. Bekle artık sabredemiyor. Bak. Hatırlıyor musun? Bak üstündeki şey böyle akıp gidiyordu. Bak şimdi. Gördün mü nasıl kıvam almış bak. Gördün mü? Şimdi bunu dilimleyeceğim. Gördüğün üzere Hindistan cevizi de yok. Sana şu kadar söyleyeyim, unuttum. Dur şunu ben bir ıslatayım. Daha doğrusu Hindistan cevizini almayı unuttum. Öyle diyeyim sana. Heh. Şimdi bak şöyle mis gibi mis gibi de biraz uzaktan tutayım. Bak görüyor musun? Kıvamını. Şimdi ben bunu tabii tek elimle şimdi tripodu ayarlamaya uğraşmayayım. Bunu ben birazdan tabağa koyacağım. Sana da göstereceğim o halini. Şöyle kenarından çikolata sosu akmış halini. Yani öyle umuyorum. Bakalım inşallah olursa. Onu da birazdan göstereceğim. Ama ben şunu önce güzel bir dilimleyeyim. Şöyle bir göstereyim size. Diğer tabakları içeri götürdüm. Onlar artık yesinler dedim. Bak tepsi boşala kaldı. Bakar mısın bak. Gerçekten çok güzel bir tatlı oldu. Senin de yapmanı tavsiye ederim. İçeridekiler de beğendiler. Şimdi bu tepsi istiyorlar. Bunu da götüreceğim içeri. Bunu da yiyecekler herhal. Bak duruşu da şöyle. Bak ne kadar güzel oldu.